Renu ablama reva görülen şey hiç doğru değil. O bunu hiç hak etmiyor. Bugünden itibaren bizimle bu evde kalacak.
Pekala. Bugünden itibaren Renu bu evde bizimle kalacak.
Hayır. Buna katılmıyorum. Benim evimde veya bu köyde böyle rezil bir kadının yaşamasına izin veremem. Ben bu köyün muhtarıyım. Bu kadınların sorularına nasıl cevap vereceğim? Onlarla nasıl yüzleşeceğim? Revari'nin muhtarı olarak Renu'nun bu evde ya da bu köyde yaşamasına izin vermeyeceğim. Gitmek zorunda.
Renu ablam burada kalacak. Bu evde. Hiçbir yere gitmeyecek.
Ben bu evin sahibiyim. Ve kimin burada kalıp kimin kalmayacağına ben karar veririm.
Bu evin atalarıma ait olduğunu unutma sakın. Benim atalarıma. Bu yüzden kimin kalıp kalmayacağına ben karar vereceğim. Ve bu ailenin kızı olarak Renu'nun bu evde kalmaya hakkı var. Bununla ilgili bir sorunun varsa bunun da bir çözümü var. Renu bir süre müştemilatta kalabilir. Ama o bu evde kalacak. Anladın mı?
Bu adil değil muhtar. Onun gibi bir kadını evinizde barındıramazsınız.
Sessiz ol. Ablam Virendra'nın kız kardeşi. Ona aşağılayarak hitap edilmesine hiçbirimiz izin vermeyiz. Başkasının karakterine laf etmeden önce kocalarınıza sahip çıkmayı öğrenin.
<laughs> O satılmış gelini yenebileceğini düşündün değil mi? <laughs> Ama unutuyorsun Sakshi. O kurnaz bir tilki. Bunu bilmen gerekir. O kadar kolay yenilmez. Renu'yu bir piyon olarak kullanacağını ve o kızı yeneceğini düşündün. Ama o senin piyonunu aldı. Şimdi ne yapacaksın? Söyle bakalım şimdi ne yapacaksın ha?
Bundan sonra ne yapacağımı çoktan düşündüm.
Ne düşündün yenge? Düşünmenin ne anlamı var? Biz ne plan yaparsak yapalım o satılık gelin bizden hep iki adım önde olacak.
O zaman bize o kızın iki yüz adım ilerisini taşıyacak bir şey yapmanın zamanı geldi.
Renu bu gece kaçırılacak. Ve yarın sabah Virendra onu sorduğunda onun gibi kadınlardan başka ne beklenir ki diyeceğim. Yaşadığı hayatın lüksüne alıştıktan sonra evin dört duvarı arasında kalamazlar diyeceğim. Aileye değil, paraya ihtiyaçları var diyeceğim. Purvi de böyle karaktersiz bir kadına sempati duyarak seni tüm köyün önünde rezil etti diyeceğim.
Harika bir plan yapmışsın. Umarım planına bir uğursuzluk gelmez. Ayrıca bu seferki oyununun ve hamlenin ters gitmemesi için Tanrı'ya dua edeceğim. Sadece senin kazanmanı istiyorum.
Bu sefer kesin kazanacağım. Ve o kız kaybedecek.
Abicim, ben eğer o gün sana itaat etseydim, bugün bu durumda olmazdım. Yalvarırım abi, lütfen. Lütfen beni affet. Beni affet abi.
Benim senden özür dilemem gerek. Çünkü benden korktun ve bu yüzden eve dönemedin. Merak etme. Abin sana bir zarar gelmesine izin vermeyecek. Sana söz veriyorum, tamam mı?
Abi.
Renu şurada sondaki odada. Ama dikkatli ol. Kimse bir şeyi anlamamalı, tamam mı? Ne yaparsan yap Purvi ama bana karşı kazanamayacaksın. Senden daha güçlü ve daha akıllıyım. Şimdi gitsem iyi olur.
Ah, bırak beni, bırak. Bırak beni. Ah, bırak dedim. Bırak beni, bırak. Bırak. Ah, ah, bırak.
Renu abla? Olamaz. Lütfen Renu ablama bir şey olmasın.
Bu silahı almalıyım. Dışarıda kim bilir kaç kişi var.
Bırak dedim. Bırak.
Ha?
Ah, bırakın beni.
Hadi.
Bırak. Ah, bırak. Ah.
Onu bırak dedim.
Purvi kurtar beni.
Renu abla.
Purvi kurtar.
Bırak onu yoksa ateş ederim.
Bırak dedim, bırak beni.
Onu bırak dedim.
Bu silah sesi. Hem de bu saatte. Purvi nereye gitti?
Hayır. Bu aptallar neden ateş etti? Eğer evdekiler uyanırsa emeklerim boşa gider. Gidip kontrol etmeliyim.
Dur dedim.
Hey, bırakın onu. Bırakın dedim.
Abi, abi.
Sakın bir adım daha atmaya kalkma. Yoksa onu öldürürüm.
Bana silah ver Purvi. Onu vuracağım. Kim ölecekmiş sana göstereyim. Gel buraya. Hı, gel.
Vrendra dikkatli ol.
Bırak beni. Purvi.
Ver şunu.
Sen iyi misin?
Sen iyi misin? Ha?
Lanet olsun. Yine her şeyi mahvetti. Ne oldu Virendra?
Renu, ne oldu? Ne oldu sana? O sesler de neydi öyle?
Birkaç serseri onu kaçırmaya çalıştı.
Aa, evimizi haydutlar mı bastı?
Açıkçası anne, artık sıra bizdedir. Burası artık namuslu insanların evi değil. Burası artık parmakla işaret edilen bir yer. Bugün birkaç haydut bu kızı almaya geldiyse yarın da aşıkları onun peşinden gelir. Artık evimize böyle aşağılık insanlar gelip gidecek yani.
Ağzından çıkana dikkat et lütfen. Renu Virendra'nın kız kardeşi.
Beni anladınız mı? Renu hakkında bir daha kötü söz söylerseniz önce sizi vururum. Duydunuz mu? Ve suratınızdaki şu aptal ifadeyle geberip gidersiniz. Haddinizi bilip konuşun.
Sakin ol Virendra. Anjali'nin bunu söylememesi gerektiğine katılıyorum ama endişelenmekte haklı. Renu yüzünden böyle serseriler tekrar evimize gelirse o zaman biz tehlikeye gireriz.
Kaçabildikleri için gerçekten şanslıydılar. Bir daha görürsem onların ikisini de vururum.
Vrendra, ama bu Renu ablamın orada tek başına kalması yüzünden oldu. Eğer onu eve alırsak bizimle güvende olur. Böylece kimse ona dokunmaya cesaret edemez.
Evet haklısın. Bugünden itibaren, hatta bu andan itibaren Renu müştemilatta değil, evde bizimle yaşayacak. Kararıma kimse karşı çıkmaya cüret etmesin. Eğer biri bana karşı çıkarsa işte o zaman gerçek yüzümü görür. Hadi içeri girelim.
<laughs> Ne düşünüyorum biliyor musun? Renu'yu evden atmayı planlıyordun, öyle değil mi? Ama bence o kurnaz tilki seni bu evden attıracak.
Eğer yanına biri gelirse ya da seni hor gören olursa onu mutlaka öldürürüm. Endişe etme. Sen sadece uyu.
Uyumalısın. Vrendra, bence ablam şu anda çok korkuyor. Bu gece onunla kalayım, olur mu?
Evet haklısın. Ben de burada seninle kalacağım. Eğer beni yanında görürse o da korkmayacaktır.
Tamam.
Hemen şurada oturacağım.
Virendra ile ablamın arasındaki bağı güçlendirmeliyim. Yıllardır uzak kalan kardeşler artık ayrılmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.